Beş Dakikada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber iki bin yirmi üç senesinde yazın gezdiğim lezzet noktalarına bakacağız. İlk durağımız Denizli'nin Buldan ilçesinde yer alan Buldan Pidecisi. Ege bölgesinde nereye gitsek ayrı bir pideci, ayrı bir lezzet karşımıza çıkıyor. Buldan da bunlardan bir tanesi. Burası aynı zamanda bir simit fırını. Sabahları kahvaltıyla beraber simit de veriyor. Ama tabii ki biz pide yemeye geldik. Mekana baktıktan sonra Zafer gazozumuzla beraber pidemizi bekliyoruz. Zafer gazozu da buranın en güzel lezzetlerinden. Pidemiz buraya özel otlu pide ve kıymalı kaşarlı pide. Otlu pide çok başarılıydı. Otlarının tam olarak ne olduğunu bilmesem de lezzeti harika geldi. Kıymalısı da bir o kadar başarılı. Ama en çok etkileyen bu görmüş olduğunuz incelik. Hamur çok aşırı ince, hiç sizi yormuyor, rahatsız etmiyor. İkinci durağımız ise Denizli merkezdeki Cezayir Usta. Burası bir dönerci, hikayesi farklı. İlk olarak kokoreççi olarak işe başlayan Cezayir Usta sonrasından işleri rast gitmeyince dönerci olmuş. Şu anda oğulları işletiyor ve mekanın kendine özel bir pişirme yöntemi var. Döner biraz sert bulsam da etin lezzeti size döner yediğinizi hatırlatıyor. Burayı da sizlere şiddetle öneririm. Porsiyon bu şekilde lavaşla beraber çok güzel gidiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Çok enteresan bir lezzetle beraberiz. İliği dondurma. Burası nerede? Burası Korkuteli'nde. Antalya'ya giderken bu lezzeti denemesek olmazdı. Bu dondurmanın özelliği ise sütünün yanık olması. Farklı bir lezzet denenmesi gerekiyor. Beğenmeyebilirsiniz ama bence güzel. Mekanda ayrıca kolonya da bulunmakta. Kendileri yaptıkları bu özel kolonyaları satıyorlar. Dondurma reyonuna bakarak buradan ayrılalım. Diğerlerini inşallah bir dahaki sefere. Şimdi istikamet Konya. Konya üzerinden giderken muhakkak Konya'da durmak gerekiyor. Çünkü Konya'nın lezzetleri ye ye bitmiyor. Biz de Ferah Etli Ekmeğe geldik. Burası ikinci şubesi. Burası gerçekten çok güzel bir etli ekmekçi. Biz bayıldık şahsen. Yediğim en güzel et, etli ekmeklerden bir tanesi. Mekan ise bu şekilde. Bize gelen ikramlar ezme salata, normal salata, mevsim salatası ve tabii ki sırada etli ekmek. Biz hem Mevlana istedik hem etli ekmek istedik. Közlenmiş biberle beraber inanın çok başarılı. Buraya mutlaka uğramanız gerekiyor.
Etli ekmeğin diğer pidelerden farkı hamuru. Farklı bir hamuru var bence. Hem daha çıtır çıtır oluyor hem de buraya özel has lezzeti veriyor. Gerçekten özlenen bir lezzet. Şimdi istikamet Kayseri. Kayseri lezzetlerine dalacağız. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Tabii ki Kayseri'ye gelince insanlar mantı yerler ya da yağlama yerler. Biz ikisini de yemek istedik. Ama önden buraya güzel bir bamya çorbası içelim. Bamyalar çok başarılıydı. Bu lezzeti insan özlüyor tabii ki. Bamya seviyorsanız da sevmiyorsanız da denemeniz gerekiyor. Ve tabii ki mantı. Mantıyı biz nerede yiyoruz? Elmacıoğlu'nda yiyoruz. Burası şehir merkezinde yer alan bir aslında et restoranı. Sonrasında mantı işine de girmişler. Bence başarılı. Tam bir Kayseri işi. Tabağa kırk tane sığıyor mu acaba? Yağlamayı mantıya göre bir tık daha az beğensem de tabii ki yağlama yemeden buradan kalkmamız olmazdı. En güzeli tabii ki yağlamanın evlerde yapılanı. Tanıdığınız ya da akrabanız varsa hakikaten bu lezzet Türkiye'nin en özellerinden. Yine son olarak da Kayseri'de başka bir lezzet durağına gideceğiz. O da Pöç Tandır. Bağdat Pöç. Servis bu şekilde. Güzel bir ekmek geliyor. Pöç tandır ise hayvanın pöç kısmından yapılan bir tandır eti. Yanında pilavla eşlik ediliyor. Kemikli etleri çok severim. Dolayısıyla bu et benden geçen not aldı. Çok da beğendim. Etle beraber kendine özel bir servis tabağı var. Servis meze tabağı var. Mezelerle beraber ikram ediliyor. Bunları da biraz beklemiş bulsam da beğendim. Videomuz burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.